He?
Yüksekte nasıl yazacağız?
Az gelecek mi?
Ben dedim sınır buradadır.
Yüksekten yazamayız ki abi.
Ben oraya mı geçeyim?
Yok yok.
Ya.
Sınır buradan.
Abi şöyle ortaya mı alsaydık ya?
Ya bize değil.
Şahitler.
Savcıya Hakime söyle, biz yazıcıyız abi, biz burada yazarız.
Şahitlere sorun.
Abi nasıl yazacağız yüksekten?
Dava başladı mı ki ya?
Az daha gel buraya.
Hani davalı kim?
Gel gel gel.
Davacı kim? Sen de gel.
Sen gel dur öyle. Öyle
Hani bu davanın katibi yok. Davalı.
Ya o kağıtlar beyaz herhalde ya. Bunu mu alsın?
Şahitlere sor.
Ulan gel abi.
Ters durmaları lazım.
Ya sen sor ne şimdi? Şahitler davalı yazdır bize hacı.
Şimdi davalar kardeş.
Ben böyle yazamam abi.
Davacı burada.
Evet, davacı.
Davacı burada.
Yaz kızım.
Davacıyım hakim ben. Ağır hakim.
Oğlum.
Evet, kağıtları koyuyoruz mu daktiloya?
Biz bir kağıt da takalım önce, doğru. Dur.
Eyvah.
Dur. Tamam.
Aa dur, kağıt mı takıyorsun? Ne yapıyorsun öyle?
Yazdı.
Hadi.
Evet, hakim.
Bizden ne yazıda?
Bu da şahit.
Evet. Hakim kim?
Ha.
Şimdi?
Hakim Bey.
Hakim.
Şimdi kardeş.
Davacı kim? Hakim anlatsın.
Şimdi bak, şimdi davacıyla bak, şahitler burada, davacı da bu.
Ya biz yazarız abi.
Ya desin, sorun bu acaba.
Davacıyım.
Aynen.
Bundan davacıyım.
Sen davacı değilsin.
Ya bu çok yüksek oldu.
Uzay bence yüksek oldu kardeş.
Bunları indir.
Ulan daktiloya iyi yazamazsın.
Aynen.
Alın.
Evet şimdi hakim söylesin, hakim davacı anlatsın, hakim de artık.
Hakim oğlum, hadi.
Hakim Bey ben davacıyım.
Yaz oğlum
Bu arkadaştan davacıyım.
Yaz
Malları benim bostana girdi.
Benim mürekkebim bitti ya.
Falan filan oldu işte.
Doldur,
Hemen değişti. Ben uyarmama rağmen yine devam ettirdi. Bundan davacıyım ben.
Yaz.
Bundan abi.
Falan köy muhtarı bu köyün şeyinden davacı.
Daktilolar da çalışıyor maşallah.
Şahitler huzuruna ifadeleri alınmış. Daktilo iyi yazmıyor herhalde he? Atladı herhalde bir iki yeri.
Geri dön,
Ya geri dön.
Geri sar.
Geri sar. Geri sar.
Benimkinin kağıdı bitmiş.
Peki sen ne diyorsun? Bu adam şikayet ettiğini söylüyor sana.
Ben şahidim, doğru söylüyorum.
Doğru söylüyor. E peki karşı taraf da itiraz etmiyor. Doğru söylediğini beyan ediyor.
Onun
Yaz. Onun da ifadesini yaz.
Ya ne kadar yazar
Neydi yünlü pantolon giyer.
<laughs>
Alta şey verir misin?
Eyvah.
Bu galiba kağıdın biri bitmiş herhalde burada ya.
Bir değiştirin ya.
Ya değiştir, değiştir.
Bu yazma.
Değiştireyim.
He, değiştir.
Damat edemeyle ki ya.
Ha.
Şöyle, bir de şöyle yapalım mı?
İyi otursun. He?
Geçmedi mi?
Evet, tamam.
Tamam geçti yeter.
Yaz.
Yazdı da ya.
Şahitler huzurunda dinlenmiş olup
Nokta virgül.
Nokta. Bir de virgül yapalım.
Davalıyı dinlemediniz. Bana vuruyor ya.
Peki davalı. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ersin Bey, Ersin Bey.
Ersin Bey davacı razı.
Evet,
Hakim Bey ya bunlar
Kağıt konuşuyor ya.
Davacı benim sen savunman lazım orayı.
İkisi de davalı.
Buradan beyan ediyor. Şikayetçi olduğuna dair beyan ediyor. Sen ne diyorsun?
Sen de şeyini...
Ben de şikayetçiyim ondan işte.
Tamam o sen de yazdır kardeş.
Yazdır ifadeni sen de.
Tamam yazdırıyorum. Benim tarlaları ekmiş bitmişler.
Ne yazdın hakim?
Ya.
Hakim yazdırmayacak mı?
Yazdı işte.
Tarlayı
Tarlayı ektim biçtim, kabak yetişmedi, karpuz yetişti.
Niye karpuz yetişti?
Tarlama ziyan yaptılar ondan.
Yalan, yalan.
Nokta virgül.
Malımı çaldılar hakim bey.
Oo.
Hırsızlık da var işin içinde.
Haneye tecavüzden.
Oo.
Çok ağır çıktı bak ya.
Şahitler huzurunda dinlenin oğlum.
Müebbet verseydin.
Virgül nokta koyun.
Karar aşamasına gelinmiştir.
Hakim Bey Ergenekon'dan mı yargılanıyor?
Peki
İki kez ağırlaştırmış müebbet.
Her birine 6'şar yıl alt.
İyi halden.
Noktayı koy noktayı.
Tamam iyi halden.
Eyvah. Benimki kağıdım bitmiş galiba.
Tutukluluk hallerinin devamına oy birliğiyle
Yavaş yavaş.
Nokta virgül
Hakim Bey'i beklemeyin. Yazın siz. Devam.
karar verilmiştir.
Tamamdır.
Dava bitmiş.
Dava bitmiş.
Peki dava bitmiş, itiraz olan var mı?
Yok.
Yoktur hakim.
Var var.
Kim?
Yok mu?
Dava bitti sadece. Hoşuna gitti galiba.
Bir helallik alın ya.
Şey diyor. Davayı iyi götüremediniz.
Kenan gel buraya.
Oturun.
Ya hiçbir yere kaçma.
Sen de oraya.
Adem su ver.
Tuvalete gidiyor. İzin var mı?
Var var verin.
Adem su ver arkadaş.
Dur.
Yeni oyunlara başladı.
Dur abi.